Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Destur. Ve la şallah fe azza sen şufu minna ve tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu isbiru ve sabiru ve rabitu vettekullah ve fe'al hayra leallekum tuflihun. Sadakallahu azim. Hayır yapın diyor. Sabredin. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimde beraber sabredin, hayır yapın diyor. Allah Azze ve Celle'nin emridir. İslam dini nedir? Hayır dinidir. Şerleri uzak tutsun diye hayırlar, hayır dediğimiz her türlü iyilik, her türlü güzelliktir. Bu emir Allah Azze ve Celle'nin emridir. Bütün Müslümandan zarar gelmez. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olan insandan zarar gelmez. Zarar veren kendi nefsine uymuş olur. İslam'da öyle bir şey yok. Herkese iyilik var, herkese merhamet var, herkese her türlü güzellik vermek içindir. Allah Azze ve Celle'nin yolu budur. Onun tersi var. Şeytan yolu, şer yoludur. Herkese kötülük ister. İyilik istemez. Zarar verir. İnsanlara düşmanlık yapar. O yol işte şeytan yolu. O yolda giden şeytana tabi olmuş olur. Allah yolu güzellik yoludur. Hem kendisine hem başkasına. Yani hayır yaptığın vakit ilk başta kendine yapmış oluyorsun. Başkasından önce sen kendi nefsini yenip hayır yapıp o hayır sana her türlü güzellik verir, huzur verir. Allah indinde merteben yükselir, ahiretin mamur olur. Şer yaparsan onun tersidir. Şer yapmak, onu da affeden Allah Azze ve Celle'dir. Yani ona da Allah'tan, Allah Azze ve Celle'den af dilersen olur. İnsan hakkı varsa o da o insanlardan hakkı olan insanlara da Özür dilemek, onlardan haklar varsa haklarını vermekten hayır yapmış olursun gene kendine. Çünkü her şeyin hesap verilecek bir gün var. O güne bir şey bırakmayın Allah'ın izniyle. Allah yardımcımız olsun. Kimsenin hakkını yemeyelim. Kimseye zulmetmeyelim inşallah. İslam'ın güzelliğiyle yaşayalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.